Merhabalar değerli izleyicilerimiz. Bugünkü konuğum Emre Çetinkaya. Kendisinin Almanya çalışma vizesi bir yıllık olarak onaylandı. Bu konuyla alakalı olarak kendisinin düşüncelerini alalım. Neler hissediyor? Ee, evet Emre, söz sende.
Herkese merhabalar. İyi ki metot danışmanlığı seçmişim.
Hı hı.
Ee, yoksa ben gerçekten uğraşamazdım, yapamazdım bu işlemleri. Yani em- net bir şekilde söylüyorum bunu. Ve şu an vizem onaylandı. Biraz süreç geçti ama her şey usulünce halloldu ve heyecan var.
Evet.
Evet.
Heyecan var, evet. Uçak biletini aldın mı?
Evet, çarşamba günü e, altıda
Çarşamba günü Al- Almanya yolcusun. Süper. Emre'nin durumu şöyleydi. Ee, Kendisinin e, doğalgaz tesisat alanında bir lise diploması vardı. Türkiye'de de yedi sekiz yıla yakın bir mesleki deneyimi vardı sigortalı olarak. E, aynı zamanda Almanya'dan işvereniyle beraber sürecini başlattık. Vekaletini aldık işvereninden, seksen bir A prosedürünü uyguladık. Ortalama tüm süreç e, altı aya yakın sürdü. Evet, altı aya yakın bir süreç söz konusu oldu. altı ayın sonunda bir yıllık çalışma vizesini aldı. Bu süreçte de dil çalıştı. A bir dil sertifikasını aldı. Bu belgeyle beraber başvurusunu gerçekleştirdik. Vizesini de aldık. Ee, bazı açıkları çıktı tabii ki, e, Türkiye'deki eğitim sistemiyle Almanya'daki eğitim sisteminin arasında farklar mevcut olduğu için bu açıkları da Almanya'ya gittiği zaman kapatacak. Çok e, fazla zamanını alacak bir şey değil. beş altı ay içerisinde denklik belgesini de tam denkliğe çevirecek. dört yılın sonunda süresiz oturumunu alacak. beş yılın sonunda bütün gerekli işlemleri tamamlanmış olacak. Kendisini güzel bir hayat bekliyor Almanya'da.
İnşallah kültürel yönden, her açıdan yani farklı.
Evet, kendini geliştirebileceğin tabii ki de bir ülke. Ee, senin yerinde olmak isteyen birçok insan var. Ee, birçok insan Almanya'ya gitmek istiyor, vize almak istiyor. Onlara ne önerirsin bu süreçle alakalı olarak? Ne yapmalarını önerirsin?
E, kendileri hiçbir şey bilmeyen birisinin, ya ben şahsen ne yapacağımı çok da bilmiyordum.
Hı hı, hı hı,
E, yani öneri üzerine zaten sizinle iletişime geçtim.
hı hı, hı hı,
Yani hiçbir şey bilmiyorsanız mutlaka bir danışmana danışmanız e, öneririm. Yoksa süreç çok zor. Yani aslında çok zor değil ama psikolojik olarak insan bir başına bu yükün altından kalkması bence e, hiç kolay değil.
hı hı. Evet.
Hele ki denklik işleri var. Yani e, bir altı yedi aylık bu süreci bilen birisiyle yapmalarını öneririm.
Hı hı,
Çünkü ben hatta o belgelerini toplayabilirdim. Net bir şekilde söylüyorum.
hı hı.
Kesinlikle yapamazdım yani.
Evet, evet. Oldukça süreçler zor. Biraz da zorluyorlar tabii ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını bu konularla alakalı. Biraz farklı yaptırımlar da söz konusu bize.
Yani şu kalınlıkta evrak verdim ben. Hani ya
Evet, yani bayağı da <laughs> kalın bir evrak listesi söz konusu. İstiyorlar maalesef, yapacak bir şey yok. Ancak biz bu prosedürlere çok iyi bir şekilde hakimiz. Gerekli bütün evrakları eksiksiz bir şekilde hazırlayıp e, işlemlerini gerçekleştirdik başarılı bir şekilde. Vizen yanındaysa bir gösterebilir misin kameraya?
yanımda. E, şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Biz başvurusu yaptık ya.
Hı hı.
Hani o kadar verdik ama hiçbir şekilde şey olmadı. Hani demedi ki evrağınız eksik ya da hiçbir şekilde bir şey denmedi. Direkt
Hı hı. Evet. Burada da evet, Almanya çalışma vizesi
evet.
süper bir şekilde hazır. Çarşamba günü de yolcu Almanya'da artık. İnşallah.
Yeni bir diyelim inşallah. İnşallah çok <laughs> heyecanlıyım artık.
Evet, inşallah güzel şeyler seni bekliyor. Zaten işin de hazır orada. Kalacağın yerin de hazır. Çalışma hayatına başlayacaksın. Yeni hayatını kuracaksın Almanya'da. Zaten biraz da Almancan da var A bir seviyesinde. Daha da ileriye taşırsın oradayken zaten.
Ya artık orada e, maruz kalınca öğreniliyor mu bilmiyoruz. Onu artık gidince
Bu mutlaka, mutlaka. Ama sen burada Türkiye'deyken bile, yani Türkiye'de bulunduğun halde bile A bire kadar ilerledin zaten. Orada hayli hayli ilerlersin. Bir problem olacağını düşünmüyorum.
inşallah.
Evet.
Ya gece gece çalışmanın sonucu diyelim.
E, hı hı. Evet, biraz sınav süreci stresli oldu ama iyi bir sonucu aldın oradan da. A bir sertifikasını aldık. Evet.
Ya bu yola baş koyanlar e, vazgeçmesin.
Hı hı.
E, umutsuzluğa olmayın.
Evet. Hı hı.
E, ya sizin aynı
Nasıl?
geliyor mu?
Ha, evet, geliyor sesin, geliyor. Seste problem yok.
E, size danışanlardan da böyle birkaç arkadaşım vardı. Yani birbirimize destek olmuş olduk.
Hı hı.
Çok da güzel oldu.
Hı hı. Evet evet. Ee, sosyal medyadan hep iletişim içerisinde oluyor insanlar, soruyor birbirine vesaire. Güzel bir e, bağlantı oluyor bu şekilde. Evet değerli izleyenlerimiz, yayınımızın sonuna geldik. Gördüğünüz üzere Emre Çetinkaya'nın vizesini aldık. Kendisi artık Almanya yolcusu. Siz de eğer Almanya'da çalışmak istiyorsanız, diplomaya sahipseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Gerekli bütün prosedürler konusunda profesyonel olarak sizlere hizmet sunacağız. Teşekkür ederiz Emre yayınımıza katıldığın için. Ee,
Ben teşekkür ederim emekleriniz için. Yani e, zorlu bir süreç atlattık hep beraber.
evet.
Yani elinize sağlık. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne demek? Sağ ol. Çok teşekkür ederiz biz de. İyi günler dileriz. Yayınımızın sonuna geldik.
İyi günler.